15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbe yemiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri.
Bayrağımızı indirmeye çalışan, ezanımızı susturmaya çalışan hain FETÖ terör örgütüne karşı sizler Gazi Ankara'mızın kıymetli vatandaşlarımızı bu meydanlarda el ele birlikte hep beraber bu hain darbe girişimine karşı birlikte hareket ettik ve püskürttük.
Destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana.